Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bundan böyle arkadaşlar düzenli bir şekilde gün sonunda neler yaptığımı söylemek istiyorum. Çünkü yayınlardaki biliyorsunuz molaları kaldırdım. Sebebi ise hemen sebebini söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar oturmaktan artık bacaklarım falan ağrımaya başladı. O yüzden molaları kaldırıp belki yaparız. Bazen yaparız molalarda sohbet ama genel olarak bu şekilde duyuru yapacağım. Discord üzerinden de sohbetlerimize devam ediyoruz. Ekstra olarak yayın sonunda da sohbet ediyoruz arkadaşlar. Bugünlük çalışmamı bitirdim işte. Bugün yks 122 gün kaldı biliyorsunuz. Milli İslam Üniversitesi'ne de 39 gün falan kaldı. Neyse bugün neler yaptım hemen bahsetmek istiyorum. Bu videolar çok uzun olmayacak çünkü. Ben yine çok konuşurum kesin de. Bu ilk video arkadaşlar. Yoksa alışacağız, bekleyin. Evet arkadaşlar, Türkçe denemesiyle güne başladım. Şöyle hız ve rengin 3. denemesini çözdüm. 29 net yaptım. Bu kötü bir net aslında. Çünkü bilmiyorum, kötü yaptım. Dil bilgisinden çok fazla soru vardı ve dil bilgisi iyi olmadığı için yapamadım ama Türkçe yani paragrafları çat çat yaptım ama bu dil bilgisinden yine eksiklerim var. Ama yani kolay bir deneme arkadaşlar. Düşük bir net yaptığımı söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim Türkçe'ye geçtik. Ondan sonra ben direkt bıyıklı matematikten polinomlar 3, 4, 5 videosunu izledim. Selim Hoca'dan bayağı güzel anlatıyor arkadaşlar. Kesinlikle öneriyorum bu hocayı. Ben keşke önceden fark. Mert Hoca da çok iyi anlatıyor. Bu hoca da güzel anlatıyor. İkisinden birini izleyebilirsiniz. Bu hoca bayağı hoşuma gitti, Selim Hoca. AYT matematiği Selim Hoca'dan tekrar yapacağım. Bayağı faydası oldu şimdiden. Polinomlar falan. Ben bilmiyormuşum polinomlara. Bunu fark ettim. Bayağı faydası oldu. Zaten polinomu atlamıştım ben. Yani atlamadım demeyeyim de ya, temelini biliyordum sadece ama bu kitaptaki polinomlar bayağı faydası oldu bana. Ondan sonra arkadaşlar tabii ki geometriye geçtim. Geometri benim en sıkıntı olduğum ders açıkçası. En zorlandığım ders. Geometride de arkadaşlar ne yaptım diye sorarsanız Mert Hoca <laughs> ne ya? Kenan Hoca'dan ek çizimleri izledim. Bir de dik üçgenleri izledim arkadaşlar. Ve ondan sonra bu 3, 4, 5'ten sorularını çözmeye başladım. Çok çözemiyorum. Yani mesela çokgenleri çözebilirken bazen dik üçgeni bile yapamayabiliyorum. Yani ben geometri biraz sıkıntı. Buradan da ortalama olarak 3-4 test çözdüm. Yarın da kalan kısmını devam edeceğim. Ben günde 2 saat geometri vakit ayıracağım arkadaşlar. 1 saat konu anlatım, 1 saat soru çözümü yapacağım. O 1 saat soru çözümünden ne olursa olsun masadan kalkmayacağım ve sadece sorulara odaklanacağım. Böyle bir sistem yaptım kendime. Ondan sonra da Türkçe'ye geçtim. Türkçe'de arkadaşlar yapı bilgisine başladım. Normalde bunları ben bitirdim. Tekrar için izliyorum. Türkçe'de denemelerde soru kaçırmaya başladım çünkü dil bilgisinden. Baştan alacağız biliyorsunuz. 3. hafta bitiyor galiba. 3. veya 4. haftada bitiyor dil bilgisi. Zaten programım var. Diğer videoyu izlersiniz. Şu şekilde Türkçe'de de Kadir Hoca'dan izliyorum. Yapı bilgisinin 2 videosunu izledim. Yani ondan sonra arkadaşlar tarih çalışacağım. Tarihte de şu an Ramazan Hoca'dan izliyorum. Türkiye tarihine başladım. Çok verimli geçiyor açıkçası. 2 test, 3 testte paragraftan çözdüm. Bu şekilde dostlar. Şimdi istiyorsanız ben spora gideceğim. Spordan sonra yani yarın tekrar yayın olacak. Hepinizi yayına bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.